İşte diyordu bir de.
Bunu sabitleyecek.
Sen istersen not alabilirsin. Sağlara bakayım. Koltuk okey.
Aa.
Burası da okey sayılır. Aslında buranın direkt şeylerini, collision'ları değişecek. Ha bu arada şu script'i
Şuradan geçemiyorduk.
Hı hı.
gördünüz mü siz?
<clears throat> Ne sıkıntı?
Benim takipçilerim.
Televizyon mu açılıyor?
<laughs>
<laughs> YouTube'dan
Oha.
Aha.
abi aşırı iyi.
Ses geliyor mu?
Şu an şu an server'da var mı bu şey?
Geliyor geliyor sesi.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var.
Bunu attım Utku'ya da hoşuna gitti onun da. Belki üstüne editlemeler yapar kullanırız.
Yukarıdan bir ses yükseldi.
Bizim şeyi çeviririz. Ekip introsu.
Aynen.
Şey sürekli işte Exe Autogallery diye böyle şey olur ya böyle ara videolar falan.
Hı hı.
Onlar çıkar falan böyle yaptığımız çalışmalar işte şey fidan bağışlama böyle işte falan. Exe ormanı falan. <laughs> Seven'ı gösterdim. Yayından bakabilirsiniz. Vegans mekanında bir şey yapmadım. Beni eskiden takip edenler bilir. Burayı çok göstermedim. Vegans'ın değil. Bunu baştan söyleyeyim de bana sonradan Vegans, Vegans tamam demeyin. Burası farklı bir yer. Burada yüklenmedi burası. Burası eskiler bilir.
Bizim mapus yapmışlar. Aa, güzelmiş ama. Güzel olmuş lan.
Hı hı. Burası benim iki yaptığım map aslında. Burada müzik de çalıyordu galiba. Çalmıyor galiba. Bozdum galiba. <laughs> Burayı hatırlayan hatırlar. Burası yok. Burası olmayacak. Yok olmuş. Ben burayı nasıl bozdum? Burası kimsenin. İki yaptığım map. Iron Store.
Aa, şey, Ayrı'nın mı burası?
Hmm.
Buraya metalı kıyafetler mi gelecek?
Bak burada müzik çalıyor.
Bu şu an Eightborn'da var mı?
Yok.
Eklenecek mi?
Onun için metalı kıyafeti bekliyoruz işte. Mesela şu kıyafeti görmüşsündür. Bunu buraya koyduk mesela.
Aynen aynen.
Ufaktan reklam yapayım.
Ya <laughs> bu tarz yerler çok güzel oluyor yani kişiye özel dükkan.
Ya metalık kıyafet olayı şu yönden güzel olur. Mesela polisler ilk girdiği zaman sunucu hepsini kıyafetçiye götürüldü. Ama düşünsene, kıyafet paketi veriyorsun kadına ya da işte erkeğe, direkt üstüne giyiyor.
Hı hı.
Hani şey olmadan. Mesela hapishaneye gidiyorsun, sana orada polis sana hapishane üniforması veriyor. Direkt tık diye giyiyorsun. Ya da şu sizin çok hoşunuza gider. Senin hoşuna giden bir üst var. Ama altını beğenmiyorsun.
Heh.
Altını değiştirebilirsin. Direkt başka bir kıyafet tık tık hemen. Anladın mı? Hani kıyafet kombini yapmak daha kolay olacak. Da ben şu kısmı da şey yapmıştım hani. Şimdi bunu sil. Siliyorum.
Aynen öyle.
Sildim. Bunu da siliyorum.
Koltuğu sil.
Kalsın mı? Bunu şöyle yapabiliriz.
O mu?
Bilmem yapalım mı?
Kanka benim onu düşündüğüm şey ne biliyor musun? Az önceki yerini al. Koltuğun iki arası boş olacak ya.
Kahve şeyini kaldırıyorum. Ya da şöyle alırım.
Kahve şeyini aynen.
Şöyle bir şey yaparız.
Aynen. Aynen. Oraya değil bak şimdi. Şeye gel kanka. Şu sol tarafa bir bak, burayı bir boşaltalım, rahatlayalım.
Şuradaki koltuğu çalayım. Gelsin. Heh,
Onu bir al.
tamam.
Heh. Oraya öbür tarafa da PDM'ye de alacaksın kanka. Onun altına da alacaksın, anladın mı? Ama orayı bir boşaltalım istiyorsan.
Aha. Şunu zaten değiştireceğim. Bunu öylesine yaptım.
Aynen.
Sehpayı da şöyle.
Ortaya. Bunun önüne mesela. Siz de fikrinizi söyleyin bu arada beyler. Bayanlar. Şey yap kanka. Ondan sonra o koltuğu da sil.
Sileyim tamamen.
Yok yok. Şimdi onu aynı şekilde az önce koyduğumuz koltuğun yanına koy kanka.
Şöyle çapraz mı?
Hayır, şu
Şöyle.
evet. Ama herkes orada oturabilsin, anladın mı?
Anladım.
Burası bir oturma salonu gibi olsun diyorum ben.
Tamam orada.
Mantıklı.
Tamam. Şuraya da bir tane bitki koyarız. Bitki var mı?
Öbür tarafına da şimdi bunun karşısına da koyacağız kanka.
Sehpayı biraz çekebilirsek daha iyi olur. Oraya takılıp giremiyoruz bazen. Bug'a giriyor.
Ne payı?
Bunu ben şey yapacağım ya, denerim.
Sehpayı diyor da onu test eder ya.
L koltuk var mı oyunda peki? Öyle ayrı ayrı iki koltuk değil de birleşik iki koltuk olabilir.
L koltuk var.
Yani L koltuk tarzı daha tatlı olur.
Sen bir dediğimi yapalım, ondan sonra deneriz öbürlerine. Orası boş olacak kanka. Oraya farklı bir şey düşünürüz.
Şöyle yapalım.
Koltuk seçimi yapalım katalogdan.
Aa, oğlum desene böyle. Madem böyle yeteneklerim vardı. Nerede la? Bak şu şey. Stüdyo sofa nasıl? V16.
Bu mu?
Soldaki. Aynen.
Çok şey o da ya.
Çok büyük değil mi ya?
Deneyelim de.
Nasıl gözükmüyor ki?
Bunlar birazcık ev içi olduğu için. Aslında güzel. Buna sığmaz.
Ha, kanka.
Sığmazsınız. <laughs>
Ha. Ya biz bir de camın...
Bu.
Aa bak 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 sağ alttaki.
Oy.
Alo.
Ona da bakalım. Alo.
Sofa corn çok iyiymiş ya.
Oy.
Koltuk kalp.
Ama bu unicorn'daki koltukta.
Önemli önemli değil.
Şey diyeceğim, birisi arkaya koltuk yerleştiriyor. Sen buradan buna bakarken.
Nasıl?
Yerleştiriyorum ben. Siz görmüyorsunuz değil mi?
Ha,
Doğrudur, bir dakika.
Hayır.
şu sağdaki siyah var ya, o güzel mi?
Onu nasıl hemen çık diye koyuyor.
Sağ alttaki.
Sağ alttaki değil. E, tam onu yapıyor zaten.
Ha,
Of şu beyaz çok güzel oldu ya.
siyahı.
Evet, bu bayağı güzel bu arada ya.
Acayip güzel oldu beyaz.
Kanka ben
Yayından.
Ama
nasıl göremiyorum?
Lah diye oturdu oraya.
abi
Yayından bakıyoruz ya.
Ha,
yerde beyaz olacak.
Ha.
Yerde beyaz olacak.
Yerde beyaz olacağı için kanka öyle düşün.
O yüzden beyaz.
Yok, boyut olarak dedim ya, renk olarak demedim.
Ha, aynen.
Rengi bulunur belki.
başka koltuk var mı?
Evet bu arada daha iyi oldu. Tekli koltuktan. Onu sil kanka. Direkt böyle bir L koltuk yaparız oraya.
Tamam, bunun arkası nasıl? Bazen bugul oluyor ya.
Şeyi yapsana sen bize de ekran paylaş.
Tamam.
Buradan.
Yayından
Bu
Geç tepki veriyoruz.
baksana.
koltuk okey mi? Yani o siyah olan.
Onun siyahı olur kanka, yer beyaz olacak.
Buna deri tekstürü atabiliyor muyuz bu bir objeye?
Deri zaten büyük.
Yok, siyah deri olarak hani koltuk güzel de rengi beyaz ya, onu siyah yapabiliyor muyuz?
Yok yok, siyahını yapacak.
Bakayım.
Aynısının siyahı var kanka.
Ha, ben görmedim onu.
E, sus bakayım sen niye böyle yapayım?
Aha bak orada. Üçüncü sıradaki.
Aa, bu daha güzelmiş. Nasıl?
Evet bak.
Şöyle mis. Şunu ya sileceğim ya.
Sil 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 sil.
Hı.
Onu
Deli
Buraya
direkt sil kanka.
etti.
bitki falan daha güzel olur ya.
Aynen aynen. Tam buraya rahat geçilir aslında. Biraz daha çekeyim. Şöyle.
Biraz daha sola çek. Ha mükemmel.
O masa yerine daha güzel bir masa koyalım, o çok çirkin.
Evet.
Aynen. Daha beyazımsı falan.
Bu masa değil aslında. Şey üstünde araba şeyleri var ya. Bunu galeriden almıştım.
Sehpa.
O yüzden öyle yapmıştım.
Aa, Grotti'den bir şeyler de çalabiliriz bu arada.
Hep araba, her yerde araba var.
Çaldı mı? Buranın yarısı Grotti'den zaten.
Ha.
Şu lanet sildim.
Şu tabelalara gelebilir miyiz kanka, duvardaki çok karmaşık. Ha, onu sil.
Onlar şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Burası tamamen birleşik.
Şey silelim biz direkt, değiştirmeyelim.
Hmm.
Tamamen.
Direkt Grotti'deki ofisi aldın değil mi oradan?
Bak şöyle. Yok ya, oturttum buraya özel model.
Ha ha, aynen.